Merhaba arkadaşlar. Bu videoda kanalımızdan bahsedeceğiz. Kanalımıza öncelikle hoş geldiniz. Takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızdan haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü ne zaman video yayınlayacağımız kesin değil. Şimdi bu videoda hangi konulardan bahsedeceğiz, hangi derslerden bahsedeceğiz, onlardan bahsedeceğim birazcık. Öncelikle kanalımız elektrik elektronik mühendisleri için oluşturuldu. Daha çok elektronik alanında dersler anlatacağız. Bu alanda yoğunlaşacağız. Bu alanda meslek hayatında da öğrencilik hayatında da başarılı olmak isteyen arkadaşlar bizi takip edebilirler. Çok faydalı olur. Derslerimiz çok uzun olmayacak. Kısa kısa dersler olacak. Derslerde sınavlara yönelik değil, daha çok hem sınavlara yönelik, daha doğrusu öyle söyleyeyim, hem sınavlara yönelik hem de meslek hayatına yönelik hem de okul hayatına, teoriye yönelik dersler, şeyler anlatacağız. Yani böyle formülleri verip geçmeyeceğiz. Formüllerin çıkarılışlarından bahsedeceğiz. Daha basitleştirmeye çalışacağız. Çünkü elektronik biraz karışık bir ders. Çoğu insan elektronikten korkuyor. Türkiye'de de bu konuda bayağı bir açık var. Hem iş alanı olsun, hem meslek hayatı olsun, hem öğrencilik hayatı olsun bayağı açık var. Bunların önüne geçmek istiyoruz. Çünkü elektronik bildiğiniz gibi dünyayı ele alan bir sistem. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin elektronik var. Ve hiç bitmeyecek bir şey. Ve ülkelerin gelişmesi buna bağlı, elektroniğe bağlı. Savunma sanayiden eğitime, eğitimden sağlık sektörüne her tarafta elektronik kullanılıyor. Bu yüzden çok önemli bir dal. Bu açığı kapatmaya çalışacağız biz elimizden geldiğince. Bir şeyler üretmeye çalışacağız. Mühendislik, yani mühendisliğin temeli teoriye dayanıyor. Her ne kadar işe girerken bizden tecrübe istese de ya da proje vesaire istese de işin temeli teorik. Teorimiz ne kadar güçlü olursa o kadar iyi şeyler başarırız, iyi şeyler tasarlarız ve dünya piyasasına kendimizi gösteririz. Bu yüzden böyle formülleri verip hani sınavlara, sadece sınavlara yönelik bir ders anlatmayacağız. Çok detaya inmeyeceğiz ama çok da yüzeysel geçmeyeceğiz. Öyle bahsedeyim. Ortaya karışık bir şey olacak yani, öyle söyleyeyim. Sınavlar için de yardımcı olacağız. Soru videoları gelecek. Eğer imkanımız olursa dersler harici böyle güncel konulardan bahsedeceğimiz videolar olacak. Veya genel kültür olarak hani mesela bir elektronik sistem nasıl çalışır? Mantık olarak nasıl çalışır? Prensip olarak ya da bir haberleşme ile alakalı şeylerden bahsedebiliriz. Böyle videolar da gelecek. Şimdi çok da uzatmadan ilk aşamada, yani ilk bu kanalımızın ilk oluşma aşamasında nelerden bahsedeceğiz, neler anlatacağız ondan bahsedeceğim. Sonrası ilerleyen süreçlerden zamana bırakarak gelecektir. Şimdi ilk başta zaten birkaç video yüklemiş bulunduk. İlk başta elektronik devreler 1 adlı bir serimiz olacak. Şöyle yazayım. Elektronik devreler.
Devreler 1. Elektronik devreleri ikiye ayırdık. 1 ve 2 olmak üzere. Bunlardan bahsedeceğiz. İlk önce bir anlatacağız. Sonra 2'yi anlatacağız. Vaktimiz olursa. Şimdi elektronik devreler 1 derken nelerden bahsedeceğiz? Bunlardan bahsedeyim. Büyük konu başlıkları olarak bahsedeceğiz. Öncelikle yarı iletkenlerden bahsedeceğiz. Yani semiconductor'ler. Semiconductors. Bunların yapılarından, karakteristiklerinden bahsedeceğiz. Ardından diyotlara geçeceğiz. Diyotlar. Yani diodes, diodes İngilizcesiyle. Diyotların sadece kendisinden değil, yani her zaman aynı zamanda çalışmasından, karakteristiklerinden bahsedeceğiz. Prensip işte yapılarından bahsedeceğiz. Nasıl oluşurlar? Bunlardan bahsedeceğiz. Ardından bipolar transistörlere geçeceğiz. Bipolar transistörler derken İngilizcesi de aynı bipolar transistors. BJT transistörler diye de geçebilir. Yani şöyle hatta sembollerini de çizeyim. Zaten yarı iletkenlerin sembolleri yok. Pardon. Diyotlar bu şekilde gösteriliyor. Şu bipolar transistörler derken şunlardan bahsediyoruz. <clears throat> Base, kolektör, emitör. İngilizceleriyle yazdım. Kolektör, emitör diye. Zaten şunu sadece bir K olarak gösterilebilir Türkçe'de. Ardından bipolar amplifiers dediğimiz bipolar amplifikatörler. Amplifikatörler. Elektronikte çok işimize yarayan cihazlardır bunlar. Yani şunları kullanarak bir amplifikatör yapacağız. Yani şuradan amplifikatör derken ondan da kısaca bahsedeyim. Şöyle bir dalga uyguluyoruz. Ya daha büyük bir dalga. Yani amplify ediyor. Genişletiyor. Ya büyük bir dalga ya da daha küçük bir dalga elde ediyoruz. Bunlar temel olarak bu işe yarıyorlar. Başka işlevleri var ama biz daha çok bu alanda iş yapacağız. Ardından MOSFET'lere geçeceğiz. Bunlar da şöyle gösteriliyorlar. Şu transistörler. Gate, drain, source diye bacakları var. Bundan sonra da CMOS amplifiers. Yani CMOS amplifikatörler. Şöyle amp yazayım sadece. Bunlardan bahsedeceğiz. Bu da aynı şekilde bunları kullanarak yaptığımız amplifier'lar. Yani yükselteçler de diyebiliriz. Bu cihazlar bizim elektroniğin temellerini oluşturuyor.
Elektronik kartlarda, çiplerde gözlüğümüz ya da hafızalarda, hard disklerde falan hep bunlar kullanılır. Daha çok MOSFET'ler kullanılır. Bunlar biraz daha hem daha hızlıdırlar hem de daha az yer kaplarlar. O yüzden MOSFET'ler kullanılır. Bunlardan bahsedeceğiz. Bunların detaylarından, çalışmasından, yapılarından, karakteristiklerinden bahsedeceğiz. Sorular çözeceğiz, örnekler çözeceğiz. Güncel hayattan örnekler vermeye çalışacağız. Bu şekilde devam edecek bu video serimiz. Ardından elektronik devreler 2, işte sırasıyla demiyorum, karışık bir şekilde yani hangisi artık olursa o sıra olarak önemli değil. Elektronik devreler 2, işte devre teorisi 1, devre teorisi 2 anlatabiliriz. Ardından sayısal sistem tasarımı diye bir dersimiz var. Onda İngilizcesi olarak şey geçiyor. Şöyle Logic Design. Sayısal sistem tasarımı. Mikro işlemcilerin temellerini oluşturan bir ders bu. Yani sıfırlar ve birlerin ne işe yaradığı, bunlardan işte gate'ler yapımı, AND gate, OR gate, AND kapısı, işte kapılar yapımı, bunları göreceğiz. Ve kapısı ya da kapısı veya kapısı, onlardan bahsedeceğiz. Ardından işte mikro işlemciler dersi serimiz gelebilir. Böyle bir elektronik mühendisleri için, yani elektroniğe yoğunlaşmak isteyen, daha çok elektroniğe yoğunlaşmak isteyen mühendisler için bir video serilerimiz olacak bu şekilde. Bu kanalımızda bunlardan bahsedeceğiz. Bunları anlatacağız. Dediğim gibi daha çok elektronik alanda yoğunlaşmayı düşünüyoruz. Bu videoyu böyle kısa keseceğim. Çok uzatmak istemiyorum. Daha çok kanalımızda nelerden yapacağız onlardan bahsetmek istedim. Bu arada ben tek başıma çekmeyeceğim. Bir arkadaşımla beraber çekeceğiz. İşte artık videoları, konuları bölüşüp bölüşüp kendi aramızda ona göre videoları çekeceğiz. İki arkadaş olarak. Kısaca ben böyle bahsetmek istedim kanalımız hakkında. Derslerde görüşmek dileğiyle diyeyim o zaman. Hoşça kalın.